Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videomda profiterol e, yapacağım. İlk önce bir su bardağı suyumu e, tencereme döküyorum. Kaynayana kadar e, bekleteceğim. Şöyle döktüm. Suyum kaynadı. Şimdi yüz gram yağımı ekleyeceğim. Evinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Tereyağı, tereyağı fark etmez. Şöyle eritelim. Yavaş yavaş erisin. İyice ezdim. Şimdi bir su bardağı unumu ekliyorum. Bir küp şekerimi, bir çimdik çok azıcık tuzumu da ekliyorum ve topaklanmadan hamurum hazır. Şimdi soğuması için kabıma aktaracağım. Şöyle şöyle alayım. Soğuyacak ve e, yumurtalarımızı ilave edeceğiz teker teker. İyice soğudu. Şimdi bir yumurtama, üç tane yumurta kullanacağım. Hepsini teker teker koyacağım. Tepsim hazır. E, hamurumu da sıkma torbama aldım. Fırınım alt üst ayar yüz seksen derecede ısınmaya başladı. Şimdi ben sıkma torbamla sıkmaya başlayacağım hamurlarımı. Şöyle şuraya sıkayım.
Dolduruyorum. Tepsime profiterollerimi yaptım. Şimdi yüz seksen derece alt üst ayarda önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Şimdi profiterolümün iç dolgu muhallebisini yapacağım. Bunun için iki yemek kaşığı nişasta, ben mısır nişastası kullandım. Sonra üç yemek kaşığı un, bir su bardağı şeker ve bir yumurtanın sarısını ekliyorum. En sonda sütümü dört e, su bardağı sütümü ekleyeceğim. Evet, şöyle ocağımın altını yakayım. Karıştırayım. Sütümü ekliyorum. Azar azar. Evet, gördüğünüz gibi katılaştı. Şöyle. Şöyle gözler çıkmaya başladı. Evet, şimdi birazcık yağımdan katıyorum. Ve bir paket e, vanilya ekleyeceğim. Evet, şöyle birazcık ekliyorum. Bir paket. Evet, şimdi e, ocağımdan alabilirim. Profiterollerim e, fırından çıktı. İyice sertleşti. E, ben e, bütün e, tepsiyi, tepsinin içindeki profiterolleri şöyle e, kestim içlerini. Şimdi e, içini dolduracağım muhallebiyle. Muhallebimiz soğudu. Profiterollerimiz soğudu. Şöyle çay kaşığıyla dolduruyorum. Hepsini bu işleme uygulayacağım. Şöyle kapatıyorum ve şu tepsimize koyuyorum. Bir tanesine daha yapayım. Şu kesilen şundan şöyle alıyorum.
İçine koyuyorum. İkincisi de hazır. Bütün e, tepsime yapacağım bu işlemi. Sonra da çikolata sosuna geçeceğim. Evet, hepsini doldurdum profiterollerimin. E, toplam yirmi beş tane çıktı. Profiterollerimin hepsini doldurdum. E, şimdi çikolata sosunu yapacağım. Toplam yirmi beş tane çıktı. E, içi, iç, e, iç muhallebisinin de e, birazı arttı. E, şimdi e, sosuna geçeceğiz. Şimdi e, çikolata sosuma geçeceğim. Bunun için bir paket kremamı koyacağım. iki yüz mililitrelik. Şöyle hepsini. Evet, eridi iyice. Birazcık süt ilavesi yaptım. Kıvamı şu an böyle. Bu arada tatlılarımın yanına limon, çok basit, yapımı çok basit olan bir limonata yaptım. Bunun için üç tane e, limon kullandım. Karbonatlı sirkeli suda iyice e, ovalayarak, bekleterek yıkadım. E, bunu yapmamızdaki sebep tarım ilaçlarından arındırmamız gerekiyor. E, kabuğunu kullanacağımız için kabuğunu birazcık rendeledim. E, birazcık da e, limonun kendi suyundan koydum. Ve beş yemek kaşığı şeker koydum. Siz e, bu miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi süzüp e, soğuk su ekleyeceğim. Limonatam ve profiterollerim hazır. Sadece sosunu dökeceğim. Profiterolümün. Şöyle. Çok güzel oldular. Evet, şöyle profiterollerimiz. Limonatamız soğuk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.